Sosyal Yolcu kanalından herkese merhaba. Köye dönüş projemiz için ev araştırmasına başladık arkadaşlar. Bugün bir e, dağa konumlandıracağımız evlere bakarken çekme e, karavanın biraz büyük tinyhause tarzı bir evdeyiz. E, buna bakacağız. E, gerçekten güzel ama küçük, biraz portatif bir yer. Sizi biraz gezdireyim buraya. Evet, şöyle bir giriş kapımız var. E, girdikten sonra hemen sağ tarafta e, mutfak bölmesi geliyor arkadaşlar. Mutfak gayet güzel, küçük, portatif. Üzerinde bir tane rafı var. Fırın koyacak yerimiz var. E, hemen giriyoruz içeriye. Burada e, bir duşa kabinimiz mevcut. Ahşap görünümlü bir e, tuvaletimiz ve lavabomuz. Dolapları var içinde. Aynası vesaire. Güzel. Ee, Bunun dışında hemen şu arka tarafa merdivenin altı dolaplarla konumlandırılmış. Şurada küçük bir mini buzdolabı yerimiz var. Dolaplar falan gayet güzel. Merdivenin altı e, güzel değerlendirilmiş. Ve üst kata çıkan bir merdivenimiz var. Üst katta da şöyle küçük iki kişilik bir yatağımız var. Onun dışında da şöyle bir tane L koltuk, köşe koltuk bölgemiz var arkadaşlar. Yanında işte masa koyacak bir yer var. Ee, küçük, güzel, kullanışlı bir yer. Yani umarım beğenmişsinizdir. Ee, küçük aileler için gayet elverişli. Şimdi diğer evlere gezelim.